Emir, tebrikler.
Teşekkürler.
Çekişmeli bir mücadele oldu bugün. İlk yarıda, ikinci yarıda açmayı başardınız farkı. Ne söylemek istiyorsun?
Teşekkürler. Bugün çok zorlu bir galibiyet değildi. Aslında bizim daha fazla gol atmamız gerekiyordu. Bugün Ronaldo'nun doğum günü, onu tebrik etmek istiyorum.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Doğum günü kutlu olsun diyoruz. Ve yarın bizim playoff maçımız var. İnşallah onu da yeneceğiz. Ve sözü Daniel'e bırakıyorum.
Evet Tanya.
Bence çok iyi oynadık her zaman gibi. Fikirtepe birinciliği oynuyor. Arkadaşımın doğum gününü kutluyorum. Son dakikalarda birkaç tatsızlık oldu ama yani yine de yendik. Çok zorlanmadık. Lafı arkadaşım Ronaldo'ya bırakıyorum.
Evet, benim doğum günüm için bugün beni santrafor yapmayı kabul etti arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum onlara özellikle. Çok güzel bir maçtı, çekişmeli oynandı. Arada gerginlikler çıktı ama olsun, futbol sonuçta. Ben çok pozisyon kaçırdım, o yüzden bütün arkadaşlarımdan özür diliyorum bunun için. Alp'i veriyorum.
Vallahi çok iyi başladık maça. 3-0 öne geçtik. Sonra hani rakip az kişi oynuyor diye biraz yani ciddiye almamaya başladık rakibi. Sonra işte 5-5'e geldi durum. Son attığımız golle de kazandık. Memnunum. Ronaldo arkadaşımın doğum gününü kutluyorum ve takımı tebrik ediyorum.